Tartıya çıktığımızda ekrandaki tablodan memnun değilsek hiç endişe duyup üzülmemize gerek yok. Tıpkı hayallerimizdeki gibi incecik, kusursuz, göbek olmadan mükemmel, düzgün bir fiziğe sahip olabiliriz. Hem de sadece beş günlük bu kürle. Bu kürle vermiş olduğunuz kiloları da geri almıyorsunuz arkadaşlar. Kalıcı kilo vermeniz bununla mümkün oluyor. Diyet tariflerimizin en başında yer alan maydanozu bu tarifteki gibi hazırladığınızda çok daha etkili oluyor. Bir tutam maydanozla muhteşem bir değişim. Tarife geçmeden önce lütfen kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayınız. Bir tutam maydanozdan yararlanıyorum. Maydanozun zayıflamaya etkileri inanılmaz derecede yüksek. Buna maydanoz çayı diyoruz arkadaşlar. Yüksek oranda idrar söktürücü etkiye sahip. Bu etki sayesinde vücuttaki ödemin atılmasını ve detoks, detoks etkisi sayesinde de kilo vermemizi hızlandırır ve fazla kilolarınızdan kurtulmanızı sağlarken aynı zamanda bununla birlikte vücudunuzdaki e, yağ ve toksinleri idrarla birlikte dışarıya atmamızı sağlıyor. Bir tutam maydanoz, sabah kalktınız hemen bunu yıkayın. Ellerinizle birkaç parçaya bölüp demleme aparatının içerisine aktarıyoruz. Ve şimdi sıcak suyumu ekliyorum ve bunu tam on dakika demlemeye bırakıyorum. Bu kürü sabahları kalktığınızda kahvaltıdan tam otuz otuz beş dakika kadar önce bu şekilde yudum yudum için arkadaşlar ve her gün günlük taze olarak hazırlıyoruz bununla. Diyet ve spor yapmamıza gerek kalmıyor. Ee, kahvaltıdan otuz dakika önce bunu tüketiyoruz. Daha sonrasında kahvaltımızı yapabiliriz. Bunu yalnızca düzenli olarak e, kullanmaya dikkat etmemiz gerekiyor ve e, diyet ya da spor yapmanıza da gerek yok arkadaşlar. Detoks etkisi yaptığı için cildimizin de daha sağlıklı ve daha parlak görünmesini sağlıyor. Ve şimdi çayımız demini alırken diğer taraftan yarım limonun suyunu sıkıp bu şekilde hazırlıyoruz. Limon kilo kaybını hızlandırıyor, ayrıca kilo vermeyi kolaylaştırıyor. Hani maydanozla ikisi bir araya geliyor ya, işte bununla birlikte vücudunuzdaki toksinleri temizliyor, idrar söktürücü ve sindirim tetikleyici olarak da zayıflarken size fayda sağlıyor. E tabi bir de C vitamini deposu olduğu için de bağışıklık sistemimize de çok katkısı bulunuyor. Benim çayım demini aldı. Şimdi hemen bardağıma aktarıyorum bunu. Ve daha sonrasında da içerisine yarım limonun suyunu ekliyorum.
Evet, bu şekilde buna düzenli olarak devam edin ve siz de beş günde inanılmaz farkı görün. E, kat kat katmer gibi olan vücut yağlarınızdan beş günde kurtulmak istiyorsanız lütfen bu tarifi uygulayın ama gün içerisinde bolca miktarda su içmeniz gerekiyor. Çünkü e, idrarla birlikte dışarıya attığı için vücudunuzdaki yağ, ödem ve toksinleri vücudunuz e, su kaybına uğramaması açısından bunlar önemli adımlar. Bu arada lütfen videomu beğenmeyi, tarifimi sevdiklerinizle paylaşmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmanızı sizlerden rica ediyorum arkadaşlar. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Instagram hesabım Türkan Yellowstone. Buradan da takip ederseniz çok memnun olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.